Aldım. Aldım. Oo güzel. Oo kafa atıyorsun sen. Aldım aldım. Güzel boy bir istavrit.
Dedim ya en geç.
Tabii canım. Şimdi öbür yakaladığımı görünce bu ufak geliyor göze de abi. Boy güzel yani.
Adamın hak ediyor benim.
Zaten insanoğlu aç gözlü anasını satayım.
Onun da onun da ben diyorum bunları ne yaparım iki onun da.
Önceden bir tane istavrit yakalamak için şey yapardık. Şimdi gidiyoruz.
Tabii ki
He, istavrit beğenmiyoruz abi. İşte. Yok karagöz alalım. İstavriti ne yapayım? Abi sen niye o kadar kısa atıyorsun?
Ne?
Niye kısa atıyorsun o kadar?
Şey, bir iki gram.
Ha bir iki taktın sen.
Bir iki takı.
Ama açığa at ya. Tak iki gramı. Açıktan aldım son iki balığı da.
Kaç gram? iki gram mı?
iki gram abi açığa at ya. Açıktan alıyor balık.
Bu da bunu ufak bunu. Bunu atayım.
Malsalla atıyoruz ya, o zaten şeyi dengeliyor. O ağırlığın aksiyon muhabbetini.
Bir iki katayım mı atayım? Benim
Bence hiç jike girme yani. Şey çalışıyor. Tak kurdu. Çin kurdu var. Çin kurdu tak. Hop.